Dünyanın en iyi yapay zekalarını Türkiye'de üniversite sınavına soktum. Sonuçlar bayağı şaşırtıcı, hemen gösteriyorum. Şimdi en çok kullanılan 3 yapay zekayı baz aldım. Eşit olması açısından da üçünün de en güçlü sürümlerini baz aldım. Yaklaşık 1500 liraya mal oldu, neyse. İlk olarak cumartesi günkü TYT ile başlayalım. ChatGPT bayağı kötüydü. Türkçe'de 18 doğru 22 yanlış, sosyal bilimlerde 20 doğru 5 yanlış, matematikte 13 doğru 27 yanlış ve fen bilimlerinde 11 doğru 9 yanlış yaptı. Google'ın yapay zekası Gemini Türkçe'de 30'a 8, sosyal bilimlerde 23'e 2, matematikte 10'a 30 ve fen bilimlerinde 16'ya 4 yaptı. Bu arada ilginçtir ki fen bilimlerinde şu sorunun yanlış olduğunu söyledi Gemini. Gelelim DeepSeek'e. Türkçe'de 31'e 9, sosyal bilimlerde 22'ye 3, matematikte 11'e 29 ve fen bilimlerinde 14'e 6 yaptı. Hemen pazar günkü AYT'ye geçiyorum. ChatGPT cevapları sallasa daha iyi sonuç alabilirdi. Çünkü Türkçe'de 14'e 26, sosyal bilimlerde 21'e 25, matematikte 15'e 25 ve fen bilimlerinde 17'ye 23 yaptı. Gemini ChatGPT'nin aksine AYT'de şov yaptı ve Türkçe'de 40 sorunun tamamını doğru cevapladı. Sosyal bilimlerde de bayağı iyiydi, 41'e 5 yaptı. Matematikte 29'a 11 ve fen bilimlerinde de 33'e 7 yaptı. Ve son olarak DeepSeek Türkçe'de 28'e 12, sosyal bilimlerde 35'e 11 ve matematikte 13'e 27 yaptı. Fen bilimlerinde bir anda Walter White'a dönüştü ve 40'ta 40 yaptı. Ve sonuç olarak şöyle netleri de hesapladım hemen. ChatGPT 88.5 netle en kötü derece yaptı ve belki de mezuna kaldı. Gemini ile DeepSeek de bayağı billboardlarda yan yana poz verdi. Gemini 170.75 net, DeepSeek de 170.5 net yaptı. Yani en iyi dereceyi çok az bir farkla Google'ın yapay zekası Gemini yaptı. Sizce bu netlerle hangi üniversiteleri tercih etmeliler, yorumlara yaz.